İyi akşamlar başkanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Kolay gelsin. Merhaba.
Başkanım, işitme engeller alkışı bu.
Evet.
İşitme engeller alkışı.
Arkadaşlar buyurun.
Tamam.
Buyurun. Evet.
Başkanım, Mustafa da devlet
Alın çocuklar.
Altta.
sporcusu ünvanı taşıyor.
Bu kim aldı?
Yani yok ben şey için.
Üste, üstü alan altı alsın.
İsteyen alın.
Tamam. Ha, dur.
Ona bölelim
Başkanım bana kendi eliyle ikram ediyor.
Diye. Dur dur.
rahat alsın.
<laughs> Evet, alın.
Kendi elimle ikram edeyim.
Alın alın, Allah razı olsun.
Tamam.
İşitme Engelli futbol takımımız e, Türkiye Süper Futbol Ligi'nde oynuyor.
Çok güzel.
beş Şubat'ta Trabzon'da maçtaydık. Lideri evinde üç sıfır yenmiştik. Gelişte Malatya'da merkezde depremde yakalandık.
Yapma ya. He, şanssızlık.
E, o mucbir sebepten dolayı da lige ara verdiğimiz için yani büyük ihtimalle Avrupa Kupası'na gidecektik, gidemedik. Ama e, bu yılda çok bir ciddi bir yapılanma sizlerin direktifiyle, yönetici arkadaşlarımızın, başkanlarımızın e, üstün gayretleriyle bu yılda hedefimiz inşallah e, hem Adıyaman'ımızı ve belediyemizi Türkiye'de en iyi şekilde temsil etmek. İnşallah biraz hedefi yüksek koyduk. İnşallah Avrupa Kupası'na gitmeyi hedefliyoruz.
Evet. üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Biz Adıyaman Belediyesi olarak e, hem gününüzü tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Hem de Adıyaman'daki tüm hem engelliler için hem özel çocuklar için, herkes için yaşanılabilir, gerçekten hepimizin mutlu olduğu bir Adıyaman inşa etmek için çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Sizin burada bu zor koşullarda, çok çetin şartlarda e, sporla ilgilenmeniz, takımla ilgilenmeniz, sizin özellikle koç olarak ve takımı da biraz önce anlattığınız güzel mazisi ile birlikte yeniden ayağa kaldırmanız bizi de mutlu etti. Belediye meclisindeki arkadaşlarımızla beraber sizleri ziyarete geldik. Ee, sizleri çok seviyoruz ve ve sizlerden de inşallah böyle gururlanacağımız başarılar da bekliyoruz. İmkanlarımız çerçevesinde, gücümüz oranında biz bütün spor dallarında özellikle sizin gibi özel arkadaşlarımızın da yanında olacağız. Ve Adıyaman'ımızı sporda, sanatta, kültürde, edebiyatta da hep beraber hak ettiği yere taşıyacağız. Rahat olun. Bu zor günler geride kalacak. Böyle daha güzel koşullarda ter dökeceğiniz, daha güzel koşullarda antrenman yapacağınız ve kendinizi daha rahat edeceğiniz altyapı tesislerine de spor tesislerine de inşallah Adıyaman'ı kavuşturacağız. Bu konuda da çalışmalarımız olacak. Ve beraber bu kentte mutlu, birlik beraberlik içerisinde yaşayacağız. Sizlere, ailelerinize saygılarımızı, selamlarımızı iletiyoruz. Adıyaman'ın Adıyaman'ın güzelliği bu. Hep beraberiz, birlikteyiz ve bu kenti yeniden yaşanılacak bir kent haline getireceğiz. Ee, bütün arkadaşlarım adına hepinize başarılar diliyorum. Yanınızdayız. Yolunuz açık olsun.
Yelek, yelek, yelek.